Evet. Kediler mamalarını yedi. Kaju da aynı. Şimdi koşuyor Kaju. Bir tane burada Kaju izliyor. Çarpacak mı? Burada da bir tane var. <laughs> Dışarıdaki köpeklere de mama vermişti. Şimdi kapıyı açmıyorum. Kaju dışarı kaçacak. Ayağımın dibinde. Terliği getirmiş. Terliğin son durumu parçalandı. Kızıyor aldım diye. Evet. Almamı istemiyor. Tamam tamam tamam. Su içiyor. Zeytin de geldi. Süslüyle birlikte. Evet. Kara kaplan. Kaju'yu izliyor. O da köpekleri izliyor.